Merhaba sevgili öğrenciler, konumuz Mezopotamya ve Anadolu medeniyetlerinin ortak kültürel mirasa katkıları. Mezopotamya, Anadolu'nun güneyinde yer alan Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgedir. Mümbit Hilal, uygun iklim koşullarına ve verimli topraklara sahip olan Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye denilmiştir. Mezopotamya'da kurulan uygarlıklar Sümerler, Babilliler ve Asurlulardır. İlk olarak Sümerleri bir inceleyelim. Ur, Uruk, Nippur gibi site denilen şehir devletleri şeklinde kurulmuştur. Şehir devletlerini kendi kralları yönetmiş ve mimaride gelişmişlerdir. Şehirlerin etrafını surlarla çevirmişlerdir. Mezopotamya'da kurulan ilk uygarlıktır. Zigurat denilen tapınak ve çok amaçlı yapılar inşa etmişlerdir. Ziguratların en üst katları rasathane, ara katları okul ve tapınak, alt katlarını tahıl ambarı, maden ve eşyaların depolandığı alan olarak kullanmışlardır. Ürünleri kaydederken kullandıkları semboller sayesinde dünyanın ilk yazısı olan çivi yazısını bulmuşlardır. Kil tabletlere destan, edebi eser, ferman, anlaşma ve kanunlar yazılmıştır. Sümer kralı Urgakina tarihteki ilk yazılı kanunları hazırlatmıştır. Ay yılı esaslı tarihte bilinen ilk takvimi icat etmişlerdir. Günlük zaman dilimlerini saniye, dakika ve saat olacak şekilde belirlemişlerdir. Matematik alanında altmışlık sayı sistemini bulmuşlardır. Üçgenin ve dikdörtgenin alanları, küpün hacmi ve bir çemberin üç yüz altmış derece olduğu ilk kez Sümerler tarafından hesaplanmıştır. Sümerler tekerleği icat ederek ulaşımı kolaylaştırmıştır. Mezopotamya'da kurulan diğer uygarlık da Babillilerdir. Babilliler Sümerlerden farklı olarak tek merkezden yönetilmişlerdir. Devletin başkenti Babil'dir. Babilliler mimaride ilerlemişlerdir. Marduk Ziguratı başkent Babil'in en büyük yapılarındandır. Ayrıca İştar Kapısı ve dünyanın yedi harikasından biri kabul edilen Babil Asma Bahçelerini yapmışlardır. Astronomi ile ilgilenmiş, güneş saatini bulmuşlardır. Babil hükümdarlarından biri olan Hammurabi, toplumsal hayatı düzenlemek için Hammurabi kanunları olarak bilinen ilk yazılı kanunlar hazırlatmıştır. Bu kanunlar göze göz, dişe diş yani kısas esasına göre düzenlenmiştir. Hammurabi kanunları tarihte bilinen ilk yazılı anayasadır. Mezopotamya'da kurulan diğer uygarlık da Asurlulardır. Asurluların başkenti Ninova'dır. Merkezi krallık şeklinde yönetilmişlerdir. Sanata önem vermişler, saray ve tapınak duvarlarını av ve savaş tasvirleriyle süslemişlerdir.
Haberleşmeyi sağlamak için posta teşkilatını oluşturmuşlardır. Su ihtiyaçlarını karşılamak için barajlar yapmışlardır. Anadolu'daki medeniyetlerle ticaret yaparak burada çok sayıda ticaret kolonisi kurmuşlar ve bu ticari faaliyetler ile çivi yazısını Anadolu'ya tanıtmışlardır. Kayseri'de ticaret merkezi kurmuşlardır. Başkentleri Ninova'da dünyanın ilk kütüphanesini kurmuşlardır. Sevgili öğrenciler, şimdi bu konu ile ilgili bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi tamamladıktan sonra konumuza devam edelim. Anadolu uygarlıkların beşiği olarak bilinir. Anadolu Yarımadası geçmişten günümüze önemini korumuş bir coğrafyadır. Anadolu'da tarih boyunca birçok medeniyet kurulmuştur. Hititler, Lidyalılar ve İyonyalılar bu medeniyetlerin ilk örneklerindendir. Bu medeniyetler icatları ve eserleriyle ortak mirasa katkıda bulunmuşlardır. Mezopotamya medeniyetleri gibi bu medeniyetler de milattan önce kurulmuş ve varlıklarını bir süre devam ettirmişlerdir. Günümüzde ülkemiz topraklarının büyük bir kısmı Anadolu'da bulunmaktadır. Şimdi Anadolu'da kurulan medeniyetlere bir bakalım. Hititler Anadolu'da kurulan ilk uygarlıktır. Başkenti günümüzde Boğazköy yakınlarında bulunan Hattuşa'dır. Krallar yıl boyunca yaşanan olayları tanrılarına hesap vermek amacıyla anal denilen kral yıllıklarına yazdırmışlardır. Kral yıllıkları tarafsız tarihçiliğin başlangıcı olarak kabul edilmektedir. Hititlerde kraliçeye Tavananna denilmektedir. Soylulardan oluşan bir pankuş meclisi de kurmuşlardır. Geçim kaynakları tarım ve hayvancılıktır. Hititler ile Mısırlılar arasında tarihte bilinen ilk yazılı anlaşma olan Kadeş Anlaşması imzalanmıştır. Anadolu'da kurulan diğer uygarlığımız Lidyalılardır. Manisa sınırları içinde bulunan Sardes, Lidyalıların başkentidir. Efes'ten başlayıp Mezopotamya'ya kadar uzanan kral yolunu açmışlardır. Tüccarların kral yollarını kullanmaları için devlet güvencesi vermişlerdir. Böylece tarihte ilk kez sigortacılığı başlatmışlardır. Parayı icat ederek değiş tokuş usulüne son veren medeniyettir. Anadolu'da kurulan diğer uygarlığımız İyonyalılardır. Yunanistan'dan göç edenler tarafından kurulmuş bir medeniyettir. Efes, Milet gibi şehir devletleri kurarak yaşamışlardır. Deniz ticaretinde ileri giden İyonyalılar Akdeniz ve Karadeniz'de koloniler kurmuşlardır. İyonyalılar bilim ve sanatta çok gelişmiş, Anadolu'yu kültür ve medeniyet merkezi haline getirmişlerdir. İyonya'da birçok bilim insanı yetişmiştir.
Bu bilim insanlarından Pisagor, Herodot, Hipokrat ilk akla gelenlerdir. Anadolu'da en gelişmiş uygarlıktır. Bugünkü Avrupa kültürünün temelini atmışlardır. Sevgili öğrenciler, konuyla ilgili etkinliklerimizi tamamlayarak konumuzu bitirelim. Diğer konuda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.